Evet, ürünler elimize sorunsuzca ulaştı. Girişte bilgilerini vermiş olduğumuz Divortex polisaj süngeri. Bu arada firmaya ben ne yapıyorum? Teşekkür ediyorum. Bize ne yapmış yine? D V X Airfresh göndermiş. Ortam parfümü ve koku giderici hediye olarak bize ulaşmış. Kendilerine teşekkürler. Hatta bir ne yapalım? Dostlar bir pıs yapalım bakalım. Evet. Güzel bir kokusu var. Umarım kalıcı bir kokudur. Arkadaş biz de hediye aldık, değil mi? Hediyenin kalıcılığını sorguluyoruz. Olsun. Teşekkür ediyoruz tekrar hediye için. Bakın D V X, Divortex birçok ürün var. Birçok ürün gamı var. Yağlayıcıları var, polisaj var, makineleri var. Dostlar var da var. Yani yok da yok diyebiliriz. Özellikle araba üzerine birçok ürünü var. Daha önce almış olduğumuz bakın polisaj süngeri özelliğini kaybetti. Biz de ne yaptık? Hemen Divortex'ten satın aldık. Kendi markaları kendileri ithal ediyor diyebiliyorum. yüz elli milimetre. Bakın bunlara dikkat edin alırken seksen milimetresi var. yüz milimetresi var. yüz elli milimetre on beş santime tekabül ediyor. Turuncu, orange diye geçiyor. Polisaj süngeri bu görmüş olduğunuz gibi polisajda ne yapacağız dostlar? Uygulama yapacağız. Aracımıza ne yapacağız? Bir pasta cila yapacağız. Elimizden geldiğince amatörce onu da size aktaracağız. Ürünü size göstermiş olduk. Şöyle bir hemen açalım yine tekrar. Bakın süngerimiz bu şekilde. Kalınlık yine bu şekilde. Orta sert diyebiliriz. Evet. Makineye bağlayıp ne yapacağız? Uygulamayı yapacağız. Belki kısa bir video oldu ama bu videonun sonuna, yani videonun devamına bir polisaj uygulamasında sizlere aktaracağız. İzlemeye devam.